Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni P U B G Mobile bölümündeyiz. Bugünkü P U B G Mobile bölümümüzde School'da pompalıyla bir temizlik yapmaya çalışacağız. Ee, sadece pompalı almak var. Onun dışında hiçbir şey almak yok. Yani pompalı challenge başlıyor. Benim istediklerim aslında S altı yüz seksen altı ile S on iki K. Yani D B S'yi de tabi isterim ama emin değilim droplara gidecek miyim diye. Şöyle bayağı kişi var. Allah. Allah belanızı vermesin. Vay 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 vay. Çok kişi olduğu için buraya geldim. Buradan tabi pompalıyla indiremem ama en azından buraya geldiklerinde belki. Ya öyle bir şey olmaz yani. Otomatik toplamayı kapattım. Dra. El bombası var tabii ki. Tabii ki de yumruk da var. Öl artık. Bottan da kaçılmaz ama. Öyle. Bunu da alalım. Kaçalım neyse boşver. Pompalı da bulmakta da zorlanacağımı düşünmüyorum yani pompalı bulmakta zorlanırsam artık. Allah Allah. Heh. Al mermi al. Otomatik toplamayı açsam mı ya? Bana zaman kaybettiriyor. Şunu etkinleştireceğim arkadaşlar mecbur. Ama onları kullanmayacağım, merak etmeyin. Sadece pompalı. Şöyle devam ediyoruz. Kimse var mı? Az önceki bot kayboldu mu? Ölür müyüm buradan? Ölmemem lazım ama.
Neyse bir şekilde hiç canım gitmedi. Hadi son iki K ya. Arkadaşlar bu arada arbalet challenge falan da çekeceğim ama onunla daha zaman var. Belki bugün çekerim ama belki. Yani emin değilim. Duckbill falan da almam lazım. Ya bir de M dört çıktı ya başta. O benim <laughs> sinirimi bozdu. Yani. Yani o adamları mesela normalde şey yapabileceğimi düşünüyorum. Öldürebileceğimi. Sukla gelenlerin ama ne yapak? Ama belki ben de öldüremeyebilirdim yani. Yani gittikçe oturuyor pompalı. Yani. Bana mı deniyorlar ya? Ama ben de sana denedim. Ya çok böyle savaşa git girmek istemiyorum. Yani ölürüm çünkü. Allah Allah, girsene şuradan içeri. Bir de o sırada diğer görevlerimi de yapayım bari. Benim çok fazla ağrı kesici içmem lazım. Royal Pass görevi. Royal Pass'imi çünkü elli yapıp şu bir tane şey var ya, ondan aldım. Biraz daha mermi almak adına. Yani hem M dört hem S K S. Yani oyun bizi çıldırtmak istiyor. Normalde hiç silah çıkmaz yani. Silah ararsın ararsın yarım saat anca bulursun. Şimdi dünya kadar silah çıkıyor. Sırt çantası bilmem ne çıkıyor. Yani oyun insanları çıldırtmak istiyor vallahi. Şimdi pompalı ile bir kere uzaktan vurulmaz. Yani uzaklara hiç girişemeyeceğim. Yakında da taramalı pompalı, yani S on iki K taramalı gibi. S on iki K bulmam lazım. Ya da D B S. D B S bulmak çok zor değil aslında ama yani Belli zorlukları var tabi. Pompalının neyini seviyorum? Genelde tek atıyor. Evin içine giren yapraklara güzel. Yani genelde böyle tek atıyor. Onu seviyorum mesela. Uf, ondan sonra başka da hiçbir şeyini sevmiyorum aslında. Hiç güzel bir silah değil. <laughs> Ya pompalıyla bir kere sadece yakın oynayabilirsin. Uzak oynayamazsın yani. O kötü bir özelliği mesela. Dürbün takılmaması. Ya zaten kötü özellikleri aslında say say bitmez de. Oh be, son iki K. Bu mesela iyi oldu. Çünkü otomatik silahların alabildiklerinin çoğunu alabiliyor galiba. Yani son iki K dürbün takılıyor bir de. O da var mesela, şöyle holo takabilirim. sekiz x takılıyor mu acaba? <laughs> Uzakları görmeme yardımcı olur en azından. Şöyle bir saniye şurada durup takabildiğim her şeyi S on iki K'ya takarsam. Oha. Neden bu kadar çok holo var? Mesela kaç buna takılabiliyor buna? Duckbill buna bundan takılmıyor, buna bundan takılıyor. Buna alev gizleyici oto da takılıyor da. Biraz saçılımın azalması lazım. Göze görülür derecede azalırsa iyi olur. Tamam. El bombası da çok aldım farkındaysanız. Bayağı pompalı mermisi aldım. Pompalı mermisi almayı fullledim hepsinden. Tüm silahlar için. Uzun şarjör otomatik olsa iyi olur. Bir tane yeter. Kafam çarptı.
Buraları full lootladım galiba. Da. Oha ya, çok sekiyor ya. Allah, bu silahlar deli sekiyor. Neden bu kadar holografik alıyor ya? Yanlışlıkla holografik almayı fullledim mi acaba? Şöyle iki tane son iki K daha iyi bile olur. Şöyle. Uzun şarjör otomatik iki tane bulursak şimdi daha iyi olur. İki tane uzun şarjör otomatik lazım. İyi arkadaşlar ya. Bir D B S iyi olur aslında, bir D B S. Bakalım inşallah bir D B S verir. Yani. Şöyle bir tane daha Duckbill alayım. Nerede Duckbill? Şöyle hemen ayarlarımızı yapalım bakalım. Şunu at. Bunu at. Bunu böyle at. Bunu at. Bunu at. İki tane S on iki K'mız var. Burayı lootladık. Değişik ama ya, iki tane S on iki K. Güzel de olabilir, kötü de. Bir an biri geliyor zannettim. Biri geliyor mu acaba? Onlar full sukulu lootladılar mı acaba? Şimdi fişek geliyormuş. Çıldırırım. Vallahi çıldırırım yani. Şöyle saklanacak bir yere de gidebilirim. Şöyle mesela. Buraya saklansam neredeyse kimse görmez. Şöyle saklansam mesela. Kimse anlayamaz. Burayı bir de yakındaki sadece şuradan vurabilirsin. Şuradan vurabilirsin. Şuradan, şuradan. Sen bunların hepsinden vurabilirsin. <laughs> Yanlış tuşa bastım. Ben orada yatacaktım. Şöyle link. Böyle arada böyle yatarız. Uykumuz geliyor. Bu ne biçim bir enerji içeceği içme? Vay be. Efsane enerji içeceği içtik az önce. Hiç adam falan yok değil mi? on beş kişi kalmış. Pompalıyla win mi alacaktık? <laughs> Bilmem, belki pompalıyla win alırız. O on beş kişi için dev bir alan var. D B S iyi olabilirdi aslında. Artık Tokilerden biraz uzaklaşıyorum. Düşünsenize sekiz yüz metre. S on iki K. <laughs> Efsane olurdu ya. Şimdi bunlara holo mola da fazla aslında yani. Şunu yapmak yetiyor. Burada flash bombası var. Rakibi kör eder. Bunu adam zanneder. Oy. Yine şey görmediler. Oh be. Görmediler değil mi? Gittiler değil mi onlar? İnşallah gitmişlerdir. Amin. Gitmişler gitmişler. <gasps> Şurada mı durmuşlar? Gitsem mi yanlarına doğru, essem mi? Kaç. Kaç.
Adam geliyor mu? Aa, kaç ya. Keşke gitmeseydim oralara kadar. Silah yok ki, normalde öldürecektim o adamı. Şöyle. Tamam. Bunda ne var? Holo. Şöyle saklandık güzel bir biçimde. Şu tarafa bakmak istiyorum ama. Şöyle bakıyorum hafiften. İki tane adamın yerini biliyoruz. Belki teamler. Yani iki tane yer biliyoruz. on dört. İyi ya. Orada kimse yok. Oraya mı gitsek? Öyle. Şu alana gitmem lazım. Gitsem mi? Alana mecbur gideceğim de. Şöyle şurada alana girdik mi? Gidelim, bunu bırakalım. Tamam. Pochinki var, Sukul var, Rozhok var. Rozhok alan dışında mı? Aa, Rozhok alanın ucunda. Rozhok'un ucu alanda. Şöyle şunu kaldıralım. Ya iki tane son iki K ya. Vallahi böyle bir şey yok.
Falan var zannettim. Şu kayaya yatacağım ya valla. Pompalıyla win almaya doğru gidiyoruz. Şöyle. Buraya böyle yatalım. School tarafından biraz korkuyorum. Bir de şu taraftan adam gelir diye. Tam şöyle yattım o yüzden. Uf. En başta gördüğümüz bir yer vardı ya. Keşke aynı şekilde gidip yatabilsek şimdi oraya. Öyle biraz gidiyorum. Yılan oldum artık. Şöyle saklandım arkadaşlar. Uf. Bu arada YouTube kanalımız çok iyi bir şekilde ilerliyor. Böyle devam ederse güzel yerlere geleceğiz gibi gözüküyor. Neredeyse altmış abone olduk. Bunun için de size çok teşekkür ediyorum. Şöyle red zone yüzünden şurada saklandım. Öyle tabii ki de hiçbir şey gözükmüyor. Burası iyiymiş ha saklanmak için. <laughs> Şurada net birileri var gibi geliyor tam şurada. School tarafında da birileri vardır. Alan nereye veriyorsun? Yakına verdin. Koş bakalım oraya kadar. Ya şimdi hem önümden korkuyorum hem de arkamdan. Alana girdiği anda yatacağım. Ha, şuraya yatalım bakalım. Burası ama o kadar iyi değil ya. Ben daha çok arkamdan korkuyorum. Arkam nereye bakıyor? Arkam aslında pek kötü kötü bir yere bakmıyormuş.
Şöyle devam ediyorum. Burası iyiymiş ha. Tam iyi değil de. Şurası en iyi yer bence. Şöyle böyle. Hı. Yılan. Şu kıyafetlerimizi çıkartalım bari. Şöyle çıkarttık kıyafetlerimizi. Lazım olmayan alev gizleyici oto. Flash bomb. Yani lazım olabilir flash bombası. Şöyle arkamda şurada bir yerde bir ev var. Ben daha çok ondan korkuyorum yani. Şöyle. Gidelim bakalım. Bu ne, adam mı o? Allah, bir an adam zannettim ha. Hop. Hı. Kalkma ya ya. Şöyle şuraya şöyle saklanalım. D B S o bence ama. Neyse. Şöyle paytak paytak yürüyüşümüzü yapalım. Yani efsane güzel. Böyle yan yan daha farklı gidiyor da. Böyle giderken çok saçma oluyor. Oha, orada hareket eden bir buggy. Gördüm. Buggy değil galiba, motordu, geçti gitti drop'a. Hmm. Şöyle devam edelim. Alana doğru gidiyoruz. yüz yetmiş dört metre sürünebilir miyiz? iki dakika içerisinde. Bilmiyorum valla. Deneyip göreceğiz. Ses aldım. Ses alıyorum. Allah Allah. Gördüm. Gidip dalayım mı?
Allah Allah. Aa. Pompalı challenge yapacak zamanı bulduk. Allah. Oha. Arkadaşlar, yapabileceğim hiçbir şey yoktu. Yani hepinizden çok özür dilerim. Yani bir şey yapamadım. Ee, hepiniz çok seviliyorsunuz. Neredeyse altmış abone olduğum için çok teşekkürler. Ee, inşallah iyi bir gün geçirsiniz. Görüşürüz.